Kullanılıyor. Filistin halkı yaşadığı bütün acılara rağmen umudunu kaybetmiyor. Onurunu, varlığını korumak için mücadele ediyor, savaşıyor. Sumud filosu da işte bu direnişin denizlere yansıyan bir sembolü oldu. Gazze'de yıllardır süren abluka yüzünden yüz binlerce, milyonlarca insan temel insani haklarından mahrum bırakılıyor. Çocuklar ölümle, açlıkla ve hastalıkla sınanıyor. Özellikle son dönemde hepimizin gözleri önünde insanlık tarihinin en ağır suçlarından bir tanesi işleniyor. Sivillerin, kadınların, çocukların, silahsız insanların hepsinin birlikte uçaklarla, bombalarla, toplarla, tanklarla hedef alınması bir savaş değil, tamamen soykırımdır. Bunu bütün dünyanın bu şekilde kabul etmesi gerekmektedir.